Merhaba arkadaşlar. Biz bugün oyun hamurundan ev yapmaya çalışacağız. Şimdi Çağrı, çatı mı yapıyorsun?
Çatıyı bitiremedim daha. Durun.
Birlikte yapalım ister misin?
Hı hı, ama olmadı. Durun arkadaşlar, şurayı
Tersini çevirelim istersen. Bir daha şöyle bastıralım. Evet, şimdi ilk olarak çatıyı yapacağız.
Anne sen çatıyı kes.
Şöyle.
Yapalım yapalım yapalım.
Hadi bakalım. Birlikte tutalım mı?
Yok.
Tamam. Evet, harika. Şuradan da bir düz çek.
Hmm.
Yuvarlak mı ki? Hı, tamam. Ver bakalım. Şimdi bastırarak senin çizdiğin yerden keseceğim. Ve çatı hazır.
Hazır işte.
Evet, şimdi sarı hamuru açalım. Ve
Kalesini yapalım, kalelikleri.
yani evin, evet.
Duvarlarını.
Şimdi güzelce açalım. Biraz kolunu çeker misin?
Tamam. Şurayı biraz birleştir.
Şu şöyle dursun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet, ne söyleyeceksin? Evet, şimdi kesebiliriz Çağrı'cığım. Şöyle çizelim mi? Ben çizeyim, sen kes.
Kare, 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 kare.
Tamam, karesini çiz.
Kare yapacağız değil mi?
Evet.
Kabı var.
Önce kalesi, karesini yapalım, yani duvarını.
Yok o yani.
Evet.
Kare yapmayı çok iyi yaparım.
Hadi bakalım.
Kareyi çok iyi yaparım.
Ama bıçağı böyle tutsan daha güzel olur şöyle.
Ya.
Evet, hadi. Çok küçük oldu o biraz.
Hemen bakalım şöyle.
Tamam.
Basayım mı?
Bastır. Önce çizsen daha iyi olur. Evet. Güzel. Evet. Evet. Bravo. Şimdi şurayı şöyle biraz daha açarsak.
Harika. Şimdi sen çatıyı oturttur. Çatıyı koy.
Yapıştırayım mı?
Evet, üstüne koysan yeterli. Bak.
Ama şurada kareler var. Farkında mısın?
Ney var?
Karelik. Bu her yerde.
Şimdi ha, oralar çitleri. Şimdi biz ne yapacağız?
Ya diğer tarafta çatının üstündeki
Üstünde ne var ki?
karelik var.
Kalelik ne demek?
Hı. Bizim evin çatısında var.
Şimdi bundan aslında açmamıza gerek yok.
Aman neyse boşver.
Şöyle rulolar yaparak çitlerini ve pencerelerini yapacağız.
Önce çitlerini yapsam bakayım.
Ama senin de bana yardım etmen gerekiyor.
Kapıyı ben kapıyı çok zor bir.
O zaman sen bunu aç ve ka- kapı yap bakalım.
Hı?
Biraz açayım ben sana.
Kapıyı yapamam be. Kapıyı yapamam yok. Kapı dikdörtgen şeklinde. Bunu her anne
Hı. Şimdi kapıyı kes. Ben de çitleri yapayım.
büyük dikdörtgen yapayım ki.
Küçük çünkü eve göre evden küçük olması gerek. Şu kadar falan.
E, çünkü yukarıda bir pencere var.
Evet, ben şimdi pencereyi de yapacağım. Şu şekilde açıyorum hamuru.
Küçük dikdörtgen.
Çitler ev için neden vardır Çağrı?
Koruma için
Nereden?
tarlayı ve tabii ki de ev. Tarlayı ve evi korumak için bir de bahçeyi.
Evet. Neyden korumak için?
Bu aralar geri.
Hmm.
Bu aralar geri aslında bu aralar devrilebilir.
Başka neyden koruruz?
Bilmem. Ben bilmiyorum.
Aslında kötü, kötü insanlardan.
Kendine sor.
Ondan sonra içeride hayvan varsa yabani hayvanlardan ve içerideki hayvanlar kaçmasın diye.
Kaçmasın diye.
Evet. Ee, evet o güzel olmuş. Kapıyı keser misin?
Kestim.
Sonra
Bu aralarda.
boğa mı?
Hı.
İnsanların yaşadığı yerlerde boğa olur mu?
Olur.
Ben hiç görmedim.
Ben gördüm.
Mesela nerede gördün?
Şehirde siz görmediniz.
Allah Allah.
Az önce e, bir insan saldırmıştı.
Allah Allah.
Ama başka birini.
Çok ilginç.
Gerçekten.
Ama sen başka bir yere bakıyordun. Bu atan senin arkandaydı.
Ya az kalsın bana mı saldıracaktı yoksa?
Evet, ben de bir onun kafasına vurdum, kaçtı gitti.
Hmm.
Seni korudum yani.
Peki. Kesebildin mi kapımızı?
Kestim.
Evet, penceremizin hatlarını hazırlıyoruz.
Gidelim dinozorlu saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Mahalleciğim topla top.
Bravo. Şöyle de bir tane tokmağı olsun.
Ya tokma beyaz.
Beyaz mı yapacaksın?
Sarıymış sarı.
Tamam.
Ya yuvarlak.
Şimdi bundan bir araba yapalım mı?
Yok.
Bir tane mavi arabası olsun mu evin?
Araba arabayı bu, bu, bakmadan yapamayız. Durun araba burayı arkadaşlar.
Bakmadan da yapabiliriz.
Bakmadan yapamayız.
Benim kafamda bir araba var.
Ne?
Yapayım mı?
Yok.
Hangi renk olsun arabamız?
İşte benim bulduğum arabayı.
Dur bakalım. Aman Allah'ım, kamyon.
Evet.
Kamyon mu yapalım?
Yok, penguen.
<laughs> Penguen mi?
Evet.
Bu evin bir pengueni mi olsun? Ama yapamam, o penguen biraz zor. Başka bir şey bul istersen.
Ya bu.
Penguen yapamam anneciğim.
Ya.
Araba yapmak istiyorum ama bak çok güzel bir ev yaptık. Araba yapalım mı lütfen?
Dur, tamam.
Oradaki traktörü yapalım.
Sana ben araba ben penguen yapabilirim.
Heh, bu dursun bu.
Penguen. Ben penguen yapabilirim bakmadan bile.
Ha? Öyle mi? Harika.
Evet.
Dur.
Zor pengueni bile yaparım.
O zaman ben sana şöyle hamuru böleyim. Benim de arabanın tabanı olsun bu.
Kamyonun tavanı mı?
Evet. Çünkü zaten çiftlik evlerinde kamyona ihtiyaç vardır, değil mi?
Evet.
İş yaptıkları için kamyonlara malzeme koyarlar. Peki genelde çiftliklerde ne işler yapılır?
Çiftliklerin koruyucusu köpeklerdir.
Aa evet.
Ama çiftlikler, bazı çiftliklerde boğa, bizon boğa olabilir. Bizon ve boğa.
Hı hı.
En güçlüler.
Bizon. Bizon. Hı?
Evet, boğa da olabilir.
Evet, başka?
Anne şurada bir pencere var, haberin olsun.
Ee, bu kadar yeter bence. Tek pencereli bir ev olsun.
Yok.
Diğer penceresi de arkadaymış.
Hayır, arkada değil. Arkada değil.
Değil mi?
Yok, ben o pencereyi yapayım.
Yap o zaman.
Şöyle şimdi ben kasayı, kasayı yapıyorum.
O pencere küçük. Penceresinin de diğer.
Şimdi şuralardan hafif şöyle keserek kasanın kenarlarını yapacağım.
Sen ne yapıyorsun böyle?
Şöyle kaldırarak.
Anne artı abi haberin olsun.
Evet, altına yaptım bak. Duruma göre küçülteceğim.
Duruma göre evet.
Tabii şöyle bir taraflarını almak gerek.
Bu pencere kapalı olsun. Bu pencereyi ben böyle yapabildim.
Kapalı pencere mi?
Evet.
<laughs>
Bu pencereyi kapatmışlar.
Neden öyle kapatmışlar?
Bilmem. Kamyon bitti mi?
Kamyonun şimdi önünü yapacağız. Kamyonun insan bindiği yeri yapacağız şimdi. Şimdi bize şey yapar mısın? Hani penguen?
Birazdan yapacağım.
Şimdi,
Al sana beş güne bir.
şimdi şurasını nasıl yapsak ya?
Penguenin kafasını ben beyaz yapacağım. Anne senin kamyon üç tekerleği beyaz.
Hı. Evet, tekerlekleri beyaz.
Yani üç değil. Ben senin için tekerlek yapacağım.
Harika.
Tekerlekleri de senin olduğun.
Şimdi
Anne kamyon elini ararken dikkatli ol.
neden?
Çünkü sıkma bir an. Tamam mı? Kamyon elini.
Tamam.
İşte bir tekerleği hazır.
Harika. Diğerlerini de hazırlar mısın?
Tamam aslında bu kadar tekerlek yapacağım.
Hı. Dört.
Evet dört tane.
Hı.
Çünkü arabanın dört tane olur.
Çünkü arabaların evet dört tane tekeri olur. Bazen daha fazla olanları da var.
Ama pengüvene de bir kafa yapacağım. Şimdi de penguenin kafasına geçti. Sana, sana tekerlek devam edeceğim anne.
Yere düştü.
Ben de sana yardım edeyim tekerleklerde. Harika.
Bir tane,
Şimdi sadece farlarını yapacağız. Ve bu iş bitecek.
ben bir tane daha yuvarlak yapacağım çünkü penguenin kafası olacak.
Evet.
İki tane penguen yapacağım ben. İki tane penguen. Çünkü bu penguenler arkası.
Evet. Kamyonumuz hazır. Şöyle kamyonumuzu da koyalım.
Anne burası penguenlerin bölgesi çünkü beyaz.
Evet, biz oyun hamuruyla oynamaya devam ediyoruz.
Ya anne daha video bitmedi.
Video bitsin, biz oynamaya devam edeceğiz.
Bitmesin.
Bitmesin mi?
Yok.
Peki onlar ne yapıyorlar acaba? Sormak ister misin?
Hayır.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ya anne.
Efendim anneciğim?
Neler yapıyorsunuz?
Söylemeyeyim mi?
Anne bir tane daha yuvarlak yapacağım.
Tamam.
İki tane hem de. Çünkü iki penguen var. Hmm. Bu da penguen ayağı. Bu da uzun tırnak.
Penguenin nesi?
Tırnakları.
Hmm.
Kaşık balık.
Bu bizim kaçıncı oyun, oyun hamurumuz acaba Çağrı, değil mi? Sürekli donuyorlar ve biz sürekli yenilerini alıyoruz. Peki bu eve bir de baca yapalım mı? Ne diyorsun?
Ya bir şey demiyorum.
Ee, şey, benim dediğime ne diyorsun? Baca yapalım mı?
Evet.
Şuraya bir tane de baca koyalım.
Bacası var mı dikey evin?
Ama evlerin genelde bacaları olur. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü bu evde soba yanması lazım. E, sobanın dumanının da çıkması gereken bir bacaya ihtiyacı var. Bak oldu.
Anne benim penguenimi var.
Harika. Kafasını da yap.
Ya, kafasını yaptım bak.
Tamam.
Ayaklarını da yaptım. Ayağının bir parçası. Yapabilirsin. Yap hadi.
Yapalım. Peki. Hadi biz seninle oynamaya devam edelim. Videomuzu kapatalım çünkü çok uzun oldu.
Evet.
Görüşürüz.